Günaydın.
Saçım açayım bir dakika daha. Günaydın.
Günaydın. Şeyi göster, şakamızı göster.
Ee, şey, biz otobüse bayağı binemedik de ders başlayalı 19 dakika oldu. Ee, 19 dakikada gelemediğimiz için ben de yazdım ki gruba. Ben Nergis'teyim. Eve dönüyoruz. Otobüse binemedik. Şu an gelen tepkiler okuyorum. Elif. Ne? Ömer? Ne? Elif sonra yazmış ki gerçekten mi? Ömer yazmış, geldim ben. Ben de yazdım ki aşırı moralimiz bozuldu. Biz eve döndük yapacak bir şey yok. Şimdi Elif'e cevap yazmam lazım. Çünkü Elif yazmış ki abi Altunizade'den metrobüs yapmadınız mı Zincirli'de misiniz?
Ne yazmış?
Yok. Geri Altunizade'ye geldim.
Evet, böyle bir sabah işte. Biz derse geç kaldık.
evet biz derse geç kaldık.
Koşalım hadi biz.
Normal merdiven iniyor.
Hadi lütfen ya. Ömer seni videona koyacak farkında mısın?
Bunu koymaz canım saçmalama.
Bugün sıfır makyajlıyım.
Bunu koyma.
Koyacak.
Hmm, leziz gözüküyor.
Bunu koyma. Rezil olurum.
Koyacağım.
Rezil olurum.
Rezil olduk baba.
Allah.
Şimdi size bir şey anlatacağım. Hazır mısınız? Ben şeydeydim ama bakın Bir tane kadın böyle yanında oturan adamla sohbet etmeye çalışıyor falan. Ama sürekli böyle adamı şey yapıyor. Dürtüyor böyle bir şeyler söylüyor falan. Adam böyle hani şey çekilmiş büzülmüş böyle ezik gibi bir de büyük adam. İşçi bunlar. Kent lokantasının önünde oluyor. Ee, işte adamın böyle konuşası hiç yok. Tamam ben adamı gördüm adamı yani böyle adamı görünce güldüm böyle. Çünkü hani hiç konuşası yok ve kadın onu zorla konuşturmaya çalışıyor. Bir de taciz ediyor yani. Hani şey dokunuyor bir şeyler diyor. Böyle laf atıyor falan hani böyle şey bir konuşma. Evet. Sonra şey falan diyor. Şey diyor bu Çin, şey diyor Ermeniler diyor bilmem ne kadar soyun en altında gözüküyor. Ha çingeneler var bir de. E çingeneler hep bana yürüyenler hep çingeneler oldu şu zamana kadar. Beyazım ya ilgilerini çekiyor herhalde falan diye anlatıyor tamam mı kadın?
E
Sonra bir anda sıradaki sarı bir tane büyük adam bu arada bunlar hani çocuk değil. Ama hani ona göre gençler yani kadın çok yaşlı. Aa yakışıklı. Gözüm gönlüm açıldı. Hoş geldin aşkım yaptı böyle. Ay ne güzel böyle yakışıklılar sizi bir sürü. Hepiniz evde olunca içim bayılıyor. Dışarı çıkınca sizi böyle yakışıklılarınızı görüyorum. içim açılıyor. Bayılıyorum yapmaya başladı tamam mı? Sonra ben böyle durduğum yerde kahkaha atmaya başladım. Sonra sıradakiler de benim kahkaha attığımı görüp bana gülmeye başladılar. Sonra şey oldu. Kadın şey diyor. Neyse diyor sizi gördüm ya. Yiyemedim ama yemiş kadar oldum. Ama şey yemekten bahsetmiyor. Çocuklara çocuklara hani yerim seni dersin yani. Çıkanıyor yemiş kadar oldum of falan yapıyor kadın. Ay hayat. Ay ama gözükmüyor. Ama arka plan çok güzel değil mi şey? Gökyüzü gözüküyor ya. Bir dakika.
Belki biraz daha geriye gidersek.
Bizi şey gibi ko- çekmem peki. Oha söylesene.
Bilmiyorum sözleri.
Sözleri tamamen
Tamamen yok aklımda.
Böyle dönüp dönüp izlemeyi çok seviyorum. O yüzden çok tatlı oluyor.
Test vakti.
Test saati, psikolojik test.
Psikolojik test en sevdiğim.
Bana üç tane hayvan.
Merhaba Nisan'ın üstündeki çok iyi değil mi? Dön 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 göster.
Aa bir de şu da var. Bu da yeni.
<laughs> Bu üstündekini bugün gördüm ve bayağı güzel olmuş.
Üstümdeki de rengi çok
Çok beğendim. <laughs> Ya çok iyi ama düşme ne olur düşme gel.
Yok yok düşmez.
Evet.
Geldi geçti.
Tanırlar bro.
Tanırlar saç modeline bayıldım.
Tanırlar bro.
Bayıldım.
Ne yapsak? Nereye kaysak?
Caddeye mi kaysak?
Caddeye mi kaysak biraz sarmadı burası.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Şeyi yer yok. Hani yer yok.
Ölme, ölme Karabas.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Nergis'in kanalına hoş geldiniz ve eee, bugün bir hayattan başka ne isteyebilirim ki abi? Yemeğim var ya. Yemeğim var. Başka param olsa yemek yok.
Gel gel gel. Evet çok deliciosa şeyler aldık.
Deliciosa. Eh, mamma, mamma, mamma mia, eh, puta, ay, o değil pardon. O değil.
O şey yanlış oldu. Neyse hadi hemen yemek yememiz lazım bizim.
Evet o yani. Lütfen, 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 lütfen.
Kedi çok tatlı.
Application, I mean, it's not limited to animals. Uh, we can see some examples from our personal life as well.
Bunu masa yaptım. Üşüyorum. Kamerasını sanırım.
Ben bugün just, just chillin' bir gün istiyorum.
Benim de artık
Soğuk.
Kızlara söyleyeyim gelsinler mandala boyayalım.
Aa, taş boyayalım mı?
Boy... Aşkım taş yok, boya yok bugün.
Akşam
Hayır, bugün değil.
Ha evet.
Yarın.
Yarın.
Değil yani yakın zamanda <laughs> demek istemiştim.
Ya benim aklımda şöyle bir plan var arkadaşlar.
Hayır.
Bakın. Şunun içine iyice görünüyor.
Yani bana şimdi ben oradan
Abi çok rahat değil mi şu an? Kedi güneşleniyor.
Keşke ben o olsam şu an.
Kedi güneşleniyor üstünde.
Çipi çipi çapa çapa dubi dubi daba daba.
Bir şey diyeceğim. Ben şöyle düşünüyorum. Sizce bu doğru mu? Mesela biri bana
Düşecek kafası yerde.
Kızdırsana bir. Kızdırsana.
Merhaba. Nergis, Nergis bak ben, ben tehlikedeyim Nergis.
Arkadaşlar bir şey sorabilir Bir şey sorabilir miyim? Şöyle bir gölgeye geçsek de burada yesek olur mu?
Olur tabii.
Şimdi sportif latinin bazı dalları var. Mesela cha-cha.
Hı hı.
Cha-cha biraz daha sert kalıyor sa- e, sambaya göre.
Hı hı.
Samba biraz daha kalçaya yönelik. Güzel kalçalara sahip olmak istiyorsanız samba yapabilirsiniz. Ee, samba bu şekilde biraz daha esnek ve benim en sevdiğim mesela samba.
Hı hı.
Onun dışında paso doble var. Paso doble biraz daha flamenco'ya benziyor. Böyle İspanyol ve böyle ağır, biraz yoğun bir şey. Sonra rumba var. Rumba da böyle e, paso doble gibi yoğun ama e, biraz daha Baleye yakın diyebilirim. O da böyle güzel. Bir de jive var. Jive da swing'e benziyor.
Hı hı.
O da böyle aşırı böyle tatlı böyle kickler falan var.
Hı hı.
Ee, bu şekilde başka da yok sanırım.
Bachata falan bu öyle mi?
Bachata sosyal latin. Bunlar sportif latin oluyor.
Hı.
Sportif latin biraz daha şey. Aslında bu ball, e, ballroom dance diye geçiyor.
Hı hı.
E, sahne şey e, ne denir? İşte yani biraz daha yarışmaya yönelik oluyor bunlar.
Ee, ah. Hı hı. Gösterisel.
Ay gösterisel e, şey de e, sosyal latin de biraz daha daha serbest. Teknik açı yok.
Hı hı.
Mesela bizim yaptığımızda teknik var ama onlar da yok.
Hı hı.
Onlar biraz da böyle oluyor.
<laughs>
Bachata zaten.
Ay mimiklere bak ya.
Bachata. Bachata yapmam ama.
Ay.
Ben sevmiyorum bachata.
Abi çok güzel gözüküyorsun. Biraz e, önce tırnaklarını görelim. Evet tırnaklar. Sonra kombinini de göstersen çok güzel olmuşsun.
Kombinim bu şekilde.
Bayıldım. Çok tatlı gözüküyorsun.
Üstüm H&M.
<laughs> Ah kombininiz nereden acaba?
Altım Zara.
Zara, Zara, Zara.
Zara, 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 Zara.
<laughs> Bir şey söylemek ister misin?
Ee, ben daha ne diyecektim? Unuttum. Ben daha Elif'in e, videolarını izlemedim.
<laughs>
Ama izleyeceğim e, ve videoların çok güzel olduğu belli. E, ve burada izleyenlerin hepsini öpüyorum.
Ah, Teşekkürler. Görüşürüz Cemre.
Beklemede kalın.
<laughs> Beklemede kalın. Şey dedim, bir sonraki videoda oha dans şeyine gelip seni <laughs> şey, Enes Batur'sa dansına gelip seni çekiyormuşum.
Bir sonraki bölümde. Merhaba. Bir şey söyleyeceğim. Dans dersine gelsene bir gün.
İzlemeye mi oynamaya mı?
Hayır izleme. <laughs> Dans etme. McDonald's.
McDonald's. Çok severim, çok severim, çok severim.
Çok severim.
Seni boydan almam peki.
Ne?
Seni böyle boydan çektim, bir daha çektim. Göster göster. Wow. Benim insanları darlama ama gerçekten. <laughs> Ne diyorsun?
Yardım edin.
<laughs> Afiyet olsun. Günaydın Burçin.
Günaydın.
Biz pikniğe geç kalacağız.
Yok bence en önce biz gideceğiz.
Yok geç kalmayacağız. Kaç?
Ona.
Sen beni çok kolay bir yoldan götüreceksin Yıldız Parkı'na. İnşallah bana daha bayılmam
Şey. Ben aslında seni kandırdım.
Küstüm.
Bu arada Yıldız Parkı'nın tek bir inişi vardır. Bir tanesi yukarıdan da bu yukarıdaki çok uzun. O yüzden aşağıdan git. Bildiğin yoldan gitmem lazım.
Benim bildiğim yoldan. Ben bilmiyorum.
Ha, o zaman benim bildiğim yoldan gidiyormuşuz.
Biz tatile geldik.
Ayvalık'tayız.
Ayvalık'tayız. Çok güzel değil mi? Bakın orman, kum, güneş. Şurası az ötede deniz var. Böyle koy iniyorsun aşağı.
Evet şurada da denize inen yollar var.
Aynen çok güzel. Bunun böyle etrafı böyle sarılı.
Beach'e gel.
Çok iyi.
İçinde de bikini var.
Aynen göster istersen. Yeni aldın değil mi?
Aynen bak.
<laughs> Hmm, lezzetli duruyor.
Hangi renk olduğunu gördün mü?
Gördüm mordu.
Evet evet. En sevdiğim renk.
En sevdiğin renk. Ay bakın geyik falan var arkadaşlar. Bir tane de burada var. Adı Burçin de. <laughs> Ay hapşuracağım galiba. Havası çarptı farklı ya.
Ha şu ha şu ho şu ha şu.
Ah, olmadı. Gelmedi. Keçi de var. Keçi tavşan falan. Çok insan, çok hayvan.
Ay kedi falan da var.
Ay inanılmaz.
İnanamıyorum.
İstanbul'da hiç böyle şeyler yok. Kafayı yemişlik.
Arada kaçmak lazım. Olsam şu an sen bize vlog çekerim. Vlog.
Biz hala dağ bayıra tırmanıyoruz.
Kankacığım gelmeyerek büyük bir ortamı kaçırıyorsun. Öncelikle onu söyleyeyim. Bak burada biz 8 kişi olacağız. Güney'im burada, Burçin burada, Elif burada maalesef.
Beni niye en son saydın?
Parantez içerisinde. Sevgilin burada, iki kişi daha gelecek. Ceren gelecek, Yeşim gelecek. Pardon üç. Bir de Ece gelecek.
Oğlum bu kırılıyor ha.
Keşke burada olsaydın brom. Sensiz tadı bir tık daha az çıkacak ama yine çok çıkacak. O yüzden <laughs> öpüyorum.
Çok eğleneceğiz.
O dediğim yerden yapsana önden yap. Heh. Kızım inmesi gerekiyor. Nasıl inmiyor?
Kafam sıkıştı.
Ya ineceksin hadi indirsene bir.
Ağlıyor musun, gülüyor musun?
Nergis buradan bastır ben bastıramam. <laughs> Kafan sıkıştıysa çıkar tamam.
Araba geliyor yatma.
Ölme İsmail.
Yatma.
Ya çıkmıyor.
Çıkar gel tamam.
Biz mi?
Ben ben.
Ha.
Şunlara baksana.
Canın sağ olsun. Canın sağ olsun ben giderim.
Kendine mi bakıyorsun? Sesim çıkıyor mu? Yankı yapıyor lan burada.
Yallah. <laughs> Kafama
Ne yapacağız? Ayaklarımda koy. Kanka bak vallahi ölürüz bak harbiden. Nereden tutayım buraya? Kanka düş.
Ya videoyu açtığım anda. Çekil lan. Kız çekil lan.
Kız çekil. Ben onları ger- gördüm.
Ya sen
Gülceren o kadar uzağa yanlış tarafa gidiyor ki.
Benim Haydi Ece, haydi Ece, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi.
Ateşim Ece.
Güney buldu, biz bulmadık. Ulaşması en zor yeri araştırdık. Burasıymış, buraya geldik.
Hoş geldiniz.
Günaydın.
Ben dün Esen'in evinde yaptım size getirdim.
Kanka sen şöyle gel.
Sen yoğurdun değil mi hamurunu şeyini?
Evet. Mantı da açacaktım da şimdi yetişmez daha fazla geç
Bir şey diyeceğim.
Buyurun aşkım.
kalmayalım dedik. Ondan biraz uzattım.
Aşkım sen şöyle ayağını şuraya atsana.
Oha bunları kim getirdi? Çay mı bu?
Çay çay.
Ay çok
Onların hepsi çay.
Bunların hepsi çay.
Ya Ömer ya. Biz dedik ki çay yok dedik.
Çay olmayacağı için çok Ya.
Ağlayacaktık. Teşekkür ederim. Arabayla gelmiş bir zahmet. Çöpümüz sağ ol.
Şaka yapıyorum.
Sen niye saçlarını ıslattın?
Ha?
Biri ben.
Niye saçlarını?
Şey kas çok bozmuş da.
Ee,
Ya deli bu çocuk
Aslan sorun
bir şey diyeceğim. Benim yanıma da birisinin oturması lazım.
ya.
E, Elif oturuyor.
Aşkım ben senin yanında.
Yeter ya.
Yap şovunu yap hadi.
Hayır. Şimdi Sizden başka nasıl sığacağız?
Tamam burayı üçleyeceğiz.
Ha, aynen işte.
Ya ne yapıyorsun ya? Ben kapatıyorum ben.
İki
Önce bir şöyle, önce bir masa. Sonra bir siz. You know it.
Yalnız Ömer yavaş yavaş gelecek de topu getirmeyecek. Aynen bize atsana.
Biz oynasak. Bence o kadar becerikli değil atamadı oradan.
Bize atsana.
Oo.
Bence de bayağı zor çünkü oradan.
Koyan kalmadı aşk beni bunu açıklamalı. Üstüne düşüyorum kendini çekiyor Umursamıyorum olay çıkıyor Aşkta bir taraf erken bakıyor Gözlük bize mi?
Geliyorum dedi mi? Elif benim çantamda
Hamileyim. Bak bir hamile gerçekten olduğunu öğrenirsin var ya kalırsın.
Evet.
Sözsüz bir şarkı Duruyorsun öyle Ne söyledin de bana hala.
Evet maça geldik. Çok iyi servis. Temiz pas.
Iy, dikkat et düşürme yine milleti. Iy. <laughs> Neyden bıktın?
Alamamaktan abi alamıyorum. Biri bana yardım etsin lütfen. Nergis Dear Nergis'in e, followers kısmı.
Oha harbiden seslensene.
Lütfen bana yardım edin. Ben vize kovalıyorum ama başvuru alamıyorum.
Ver ben bakayım. Belki benim elim uğurlu gelir.
Daha varsa buraya da yönlendirebilirim.
Prag'la Berlin.
Tamam.
Sonra altına döneceğiz.
Yani Adana İstanbul İstanbul Prag yapacaksın yani.
Aynen.
Adana'dan Prag uçak olduğunu sanmıyorum.
Adana'dan olmayacak.
<laughs> Bir daha yap, bir daha yap.
Gel bir gel kaçma.
Tipi kovalıyoruz.
Nergis poz ver.
Belki sev.
Seveyim mi?
Sev. Ya korkutmadan sev ya. O b- karnına karnına sokuyor tırnağı.
Ya çünkü içeri sok.
<laughs> şöyle şöyle sev.
Ters çevirip karnını sevmek istiyorum.
Güzel ka- bak ne?
Pan çok komik bir şey.
Çok komik bir canlı ya.
Bir şey diyeceğim ya bir şey atarsa bize?
Kirpi var kirpi. Bir ilişki olmadı.
Merhaba.
Merhabalar.
Evet.
Fotoğraf çekiyorsun. Ben.
Sen istersen.
Karşılığında istediğim geçmişin geleceği. Buraya bakın.
Video muymuş?
Evet, el sallayın. Dur hemen. Bir ara canımı 3 saate kadar almaya.